Cumhuriyet Halk Partili bazı vekiller AK Parti'ye geçebilir iddiasını sundu. Biz de açıklamalara istinaden yakın kaynaklarla doğrulamaya çalıştık. Kılıçdaroğlu'na en yakın ismin TV100'e açıklamalarıdır efendim. Şöyle ki, moral motivasyonu bozmak için yapılan 5. kol faaliyetleri bunlar. Doğru olan şeyler değil ifadeleri kullandı. Kılıçdaroğlu'na yakın vekiller AK Parti'ye geçecek iddiasıyla ilgili yakın kaynaklar değerli izleyiciler TV100'e bu şekilde açıklamalarda bulundu. Buradan başlayalım. Daha birçok açıklama var. Özellikle yapılan mitinglerle ilgili, CHP'ye geçiş iddialarıyla ilgili ve bir adaylık. Yani adaylık süresince neyi konuşuyoruz? Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ı konuşuyoruz. Peki üçüncü bir isim var mı? İşte bu soruların hepsi de o yakın kaynaktan cevaplandı efendim. İlk olarak Aytunç'la başlayalım. Kılıçdaroğlu'na yakın vekiller AK Parti'ye geçecek iddiasına aldığımız cevap 5. kol faaliyetleri bunlar ifadesiydi. Nasıl değerlendirirsin? Nereye doğru gidiyor bu süreç?
Evet. Ben de şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'na yakın, onun dönemiyle birlikte milletvekili olmuş bazı isimlerle konuştuğumda onların da değerlendirmeleri bu. Yani neden biz Cumhuriyet Halk Partisi'ni bırakalım ve gidip neden AKP'ye geçelim? Ben de Çerçioğlu örneği var dedim. Yani Özlem Çerçioğlu da geçmez dedi, diyorlardı. Ama geçti. Hayır diyorlar, bu parti içinde yaşanan bir süreç ve bu cümleleri kuranlar aslında bizim Özgür Bey'e olan muhalefetimize karşı ortaya atılan dedikoduvari şeyler ve bir takım medyada da yer alıyor ve bizi de işte daha çok uzaklaştırmak, yani bu parti çalışmalarından vesaire. Çünkü baktığımız zaman bugün Sayın Kılıçdaroğlu'na yakın isimler olarak değerlendirilen isimlerin işte 15 veya 20 arası diyelim. Bu isimlerin birçoğunun partide, komisyonlarda görev aldığını, bir takım önemli çalışmalar yaptıklarını görüyoruz.
Hı hı.
Fakat burada Özgür Bey'e karşı da ayrı bir duruşları var. Bu da normal, her partide olabilecek şeyler bunlar zaten. Yani her partinin içinde muhalif isimler olabilir. Yani AKP ile MHP'de bilmiyorum var mı yok mu ama o kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nde böyle bir durum var. Fakat esas olarak baktığımızda şu cümle, oradaki 5. kol faaliyetleri bunlar cümlesi bence dikkat çekici.
Evet.
Bu isim, yani Kılıçdaroğlu'na en yakın isim diyorsa tv100 büyük ihtimalle öyledir.
Evet. Öyle öyle. En yakınız.
Evet öyle. Bu aslında şöyle, Özgür Bey'e yakın bazı isimlerin bunu ortaya attığını düşünüyor Kılıçdaroğlu'na yakın isimler.
Yani parti içinde bizi daha marjinal hale getirmek için
Ya da mahkeme süreci devam ederken siz zaten AKP ile çalışıyordunuz bak
gibi bir durum yaratmak gibi gözüküyor.
Evet. Peki Hasan abi seninle devam edelim. Yani bu evet.
Buradan bakalım. Şimdi iddianın sahibi işte Cem Küçük değil mi? Sabah konuşmuş bunu, bu iddiayı ortaya atıyor.
Evet. Evet.
Ona elbette haber kaynakları var, söylüyorlar. Şimdi Cem Küçük'ün söylemesi üzerinden bakılınca başka bir şey olur ama Aytunç'un 5. kol faaliyeti ifadesi üzerinden bakınca iş başkalaşır. Ben de buradan bakarım. Yani Aytunç'un baktığı yerden bakarım. Niye? Çünkü bundan 2 ay öncesine gitmemiz gerekiyor. 3 ay öncesine gitmemiz gerekiyor. CHP'nin o şaibeli kurultay meselesinde, mahkeme sürecinde, efendim CHP'ye kayyum atanacak, atanmayacak, efendim kurultay iptal olacak, olmayacak tartışmalar sırasında şöyle bir yarılmaya şahitlik ettik biz. Nedir o? Yani Özgürcüler, Ekremciler vardı, değil mi kurultaydan sonra? Ama bir yandan da Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendisine tuttuğu büro, işte çalışmalarına devam etmesi üzerine bir de Kemalciler diye bir şey vardı.
Evet.
Ama Kemalcilerin, yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun yakın isimlerin AK Parti ile beraber, sarayla beraber, kendi ifadelerini söylüyorum, sarayla beraber hareket ettiğini ve tekrar CHP'yi Özgür Özel ya da Ekrem İmamoğlu ve ikilisinden <coughs> almak istediğini. Hatta şu cümleyi hatırlamakta fayda var. Kayyum atanacağına biz otururuz ve işte efendim kurultaya götürürüz. Kılıçdaroğlu'nun cümlesini hatırlatıyorum. 1,5 ay önce konuşulan mesele. Şimdi bir de önümüzde Eylül'ün 15'inde miydi bu mahkeme?
Evet.
Yani süreç yaklaştıkça bir ayın altına düştü şimdi.
Evet.
20-25 gün sonra bu mahkeme kararını da göreceğiz. Burada yeniden CHP içerisinde bence kurultay tartışması başlatmak üzerine o 5. kol faaliyeti diyor ya, bir fısıltı üzerinden Kemal Kılıçdaroğlu'nu yıpratmaya dönük bir hamle yapılmış. Yani bunu söylememiz gerekiyor. Ben dışarıdan şöyle baktığım zaman bunun çıktıları ne olur meselesinde gerçekten hani ana muhalefet partisinin içindeki bir grubun AK Parti'ye yakın ilişki içerisinde olduğu ve hatta ve hatta milletvekillerinin AK Parti'ye geçeceği bilgisinin Hiç yani mümkün olmayan bir şey olsa dahi partide bir yarılmayı derinleştireceğini düşünüyorum. Niye bunu söylüyorum? Kemal Bey'in yaptığı, geçmişte yaptığı bir çıkışla bunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz Muharrem İnce meselesinde bir gün Aytunç'un eski gazetesinde bir anda saraya giden CHP'li tartışması başladı.
CHP'li.
Kemal Bey çıktı Halk TV'de sabah yayınında onu biliyorum, onun kim olduğunu biliyorum dedi. Halk TV değil, Now'da, çok özür dilerim, Now'da bunu söyledi.
O zaman Fox'tu.
Eski Fox yeni Now.
Yani o zamanlar Fox, Fox, No mu? No, nasıl diyeceğiz? <clears throat> Fox'ta tabii efendim.
Özel kanal diyelim Hasan abi. Özel kanal diyelim.
Yok demeyelim ya. Yani ben isimlerini söylemiş olalım. Önemli değil. Çıktı o ismi biliyorum dedi. Sonra Muharrem İnce'nin ismi ortaya atıldı. Sarayın adamı, sarayın adamı, sarayın adamı. Sonra bu haberi kaynağından yalanlandı. Kaynak kendi kendini yalanladı. Acayip bir şeydi. Hani AKP'ye yakın kaynaktı o da. O da bir Ankara'daki bir gazetecisi. Sonuçta şöyle bir şey oldu. Muharrem İnce partiden uzaklaştırıldı. Hatırlayalım. Kongrede tuvaletin önüne koydular.
Tuvaletin önüne oturdu.
Evet. Şimdi bu CHP'de bir ismi ya da bir ekibi, bir kli de diyebilirsin. Nasıl bakarsanız yıpratma ve tasfiye etme için kullanılan bir araç. Şimdi anladığım kadarıyla geldi Kemal Kılıçdaroğlu ve Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın ekip için bu tezgah kuruluyor. Ben AK Parti'ye geçecek CHP'li Kılıçdaroğlu'na yakın milletvekili ile ilgili hiçbir bilgim yok. Yani Kılıçdaroğlu'na yakın bir milletvekili AK Partililerle görüşmüş, bana da böyle bir bilgi geldi diye bir şey hiç, hiç duymadım. Şunu biliyorum ama yani AK Parti'ye geçmek isteyen milletvekilleri var ama bunlar CHP'li değil. Başka partilerden geçmek isteyenler var, onu biliyoruz. Onlar konuşuluyor. Ama bu gerçekten 15 Eylül'deki mahkeme kararından önce Kemal Kılıçdaroğlu'na ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun CHP içerisindeki ekibine yapılmış bir operasyon. Öyle görüyorum.
Yani 15 Eylül'e giden süreçte Sayın Kılıçdaroğlu'nun ve arkadaşlarının konuşmasını istemeyen, yani bir takım açıklamalar yapmasını istemeyen, yani Sayın Kılıçdaroğlu sessiz sonuçta bekleyen bir <clears throat> politikacı şu anda. Yani baktığım zaman çok konuşan bir isim değil. Ama 15 Eylül, şimdi bir buçuk ay öncesini hatırlayalım, ortalık yangın yerine dönmüştü. Yani mutlak butlan çıkacak, şu olacak, bu olacak, Kılıçdaroğlu işte kayyum mu gelsin ben mi geleyim gibi tartışmalar yaşanmıştı.
Tabii. Evet, kayyum geleceğine ben geleyim.
Ama ben burada Şöyle düşünüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminin mahkeme süreciyle ilgili çok rahatsız olduğunu düşünmüyorum. Yani mahkemeden bir olumsuz bir karar çıkacağını düşündüklerini zannetmiyorum. Ama sadece ve sadece parti içindeki ayrı kodlarını tam anlamıyla temizleme süreci.
Ama bunu şunu da eklememiz gerekiyor diye düşünüyorum. O da şu, en son Aydın Kuşadası tartışmasında işte Aydın'daki işte AK Parti'ye geçen Büyükşehir Belediye Başkanı için başından bu yana ya Kemal Kılıçdaroğlu'nun ismini açıkladığı için aday olabilen bir isim. Yoksa aday yapmayacaktı Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın isim.
Yakın isim. Hı hı. Evet.
Değil mi? Yani bu sürekli bunun alt.
Evet.
Şimdi onun üzerine bu gelince hani bir ne diyelim örtüştürme, benzeştirme çabası da olduğunu görüyoruz yani orada var. Ama ben yine kurultayda hani sonuçlarını tartışmıyorum. Yani şu çıkar bu çıkar anlamında söylemiyorum. O gündem oluşacak. O gündem oluşunca doğru söylüyorsun. Elini ayağını bağlamak diye bir deyim vardır yani.
Tabii.
Yani burada dilini de bağlamak diyelim artık Kemal Kılıçdaroğlu'nun konuşamayacak hale getirmek diye. Bir şey söylese evet bu AKP'ye yarıyor. Evet, zaten sen onunla görüşüyorsun diye bir cümle gelecektir diye düşünüyorum.
Peki.
Ama Ankara'da şunu biliyoruz ki ana muhalefet, iktidar, MHP kanadı herkes birbiriyle görüşüyor. Sayın Kılıçdaroğlu değil sadece
He, anladım.
İletişim yolları açık yani.
görüşen. Sadece Kılıçdaroğlu görüşüyorsa diğerleri de görüşüyordur.
Peki <laughs> diğerleri de görüşüyor.
Bomba orada. Bomba orada.
Hayır, öyledir yani.
Yani sen yani öyledir mi yoksa bildiğin bir şey mi?
Diğerleri kim?
Öyledir.
Öyle, öyle,
<laughs>
Herkes birbiriyle görüşüyor mu şimdi Aytunç?
öyle ve öyledir.
Herkes birbiriyle görüşür. Görüşüyordur. Bir takım perde.
Normal mi peki yani herkesin şu an birbiriyle görüşmesi normal mi?
Ya sonuçta şöyle bir meclis resepsiyonunu hatırlayın ama Sayın Bahçeli ile Sayın Özgür Özel'in konuşmalarını hatırlayın.
Yani seçime doğru
Yani seni kırıyor muyum?
Çok iyisin Aytunç. Evet, evet.
Yok efendim affedersiniz. Bir baktığın zaman ayrı ayrı alanlarda
Evet, evet.
Nurtuba nasıl sana dikkat kesiliyor şu an?
konuş. Efendim?
Nasıl dikkat kesildi bir anda? Böyle dinliyor seni şu an, fark ettim.
Ama olması gereken hani bu mesele insani bir şey bu.
Yok,
Yani
Evet, hayır
görüşmek.
normal şeyleri anormal karşılamak.
yani şimdi şöyle bir durum.
Yok, onun kastını anladım ben ama.
Hayır, şöyle bir durum var.
Tamam.
Yani mesela herhangi bir yerdeki bir mahkeme süreci, siyasi bir mahkeme süreciyle ilgili diyelim. Kocaeli'nde de olsa bu mahkeme süreci, o Kocaeli'nin yerel siyasetçileri birbiriyle görüşür. Bu yerel, ne olacak bu yargı işi? Yargıda ne olur? Veya bu mahkeme sonucuna ne çıkar? Sonucu ne olur? Ankara'da, yani Ankara'yı hepimiz daha iyi biliyorsunuz. Yani sizler daha da iyi biliyorsunuz.
O zaman en çok bence İmamoğlu'nun yakınları Ankara'da yol yapmışlardır.
Bilemiyorum onu. O kadarını bilemiyorum. Ama yani sonuçta, hayır yok yani sonuçta
Her şeyi biliyorsun ama bunu bilmiyorsun.
Hani şöyle şunu söylemek istiyorum. Yani ben Sayın Kılıçdaroğlu'yla yani bir şeyim var, görüşme durumum oluyor zaman zaman vesaire ama bir Kemal Kılıçdaroğlu'culuk yapmam veya oculuk buculuk zaten yapmam ama Sayın Kılıçdaroğlu'na söylenen işte sarayın sesi olarak değerlendirilen bir takım yerlerden gelen şeylerde ya bir de kendinize dönüp bakın. Bir gün bir yerlerde çıkarsa bunlar o zaman mahcup olursunuz Sayın Kılıçdaroğlu'na da denilebilir.
Ankara'da MOBESE kameraları çalışıyor muymuş?
Çalışır. Yani MOBESE'de çalışır. O da hayır yok yani. Yani bu gizli kapaklı da değil o kadar aslında ama evet yani bu zaman içinde çıkar ortaya bunların hepsi diye düşünüyorum ben.
Seni anlıyorum. Ben hani biraz daha konuşulsun diye.
Peki Murat Karan'a döneceğim.
Murat Karan da gülüyor zaten oradan şimdi. <laughs> Hafif tebessüm ediyor.
Bakın Murat Karan nasıl değerlendirecek? Yani özellikle bu 5. kol faaliyetleri bunlar ifadesi tabii burada vurucu, doğru olan şeyler değil deniliyor ve gerçekten moral motivasyon etkileniyor mu? Hem Kemal Bey cephesinde hem de Özgür Bey cephesinde. Yani bu geçişler, bu geçişlerin anlamlandırılması parti içine özellikle bir yarılmaya sebebiyet verir mi? Moral motivasyon Cumhuriyet Halk Partisi'nde nasıldır?
Şimdi bu konunun bir iç cephesi var, bir de dış cephesi var. Buradan biraz da bakarak ben yorumlamaya çalışayım. İç cephesinde Kasım 2023'te bu partinin bir kurultayı oldu ve bu kurultayın ilk turunda 13 oy farkla Sayın Özgür Özel öndeydi. İkinci turda genel başkanlık koltuğuna ancak oturabildi. Yani orada denk güçler parti içerisinde birbirine çok yakın, çok denk güçler parti içerisinde yeni bir kurultay olup da kurultaydaki delege profili de değişmediğinden dolayı hala diri duruyor. Bu tabii ki beraberinde sonrasında da değişimci ekibin içerisinde yaşanan tartışmalarla konu mahkemelere de intikal edince önce Bursa Savcılığına, arkasından da Ankara'ya. Bu bir de artık bir mahkeme süreci ve az önce Hasan Bey'in de söylediği 15 Eylül'ün sancıları diye görüyorum ben, parti içerisindeki sancıları olarak görüyorum. Çünkü burada sadece Ankara'daki 15 Eylül'deki mahkemenin görülmesi değil, aynı zamanda biz biliyoruz ki İstanbul Kurultayı içinde İstanbul'da yürüyen bir dava var. O davayla alakalı da yine Sayın Ekrem İmamoğlu'nun bir de ayrıyeten tutuklu oluyor olması, yani konuya artık nezaret edemiyor olması, burada oradaki siyasi kadroların da birçoğunun hapiste olması ve süreçlerdeki bu dağınıklık her cephe açısından. İç cephede böyle bir karışıklık görünüyor. Dış cepheye gelecek olursak yerel yönetim seçimleri sonrasında AK Parti ile CHP arasında, yani Türkiye'nin iki amiral gemisi CHP %38'de birinci parti olarak bitirdi. Ama bugün yaptığımız kamuoyu yoklamalarında, sonuncusunu Temmuz'un son haftasında yaptığımız çalışmada AK Parti ile CHP'yi ben %30'a 30 buluyorum. Yani burada da bir denklik var. Siyasi partiler açısından AK Parti ile CHP arasında bir kopma olmadı. Başa baş çok kuvvetli bir rekabet var. Böyle olunca da tabii ki siyasette az önce Aytunç Bey dedi, bu Ankara'daki siyasi çevrelerin bizim rakip gibi görüyor olmamız, evet rakiplik var ama dostluklar, sohbetler, istişareler, karşılıklı konuşmalarda tabii ki Ankara'da, Ankara küçük meclis koridorları, efendim Ankara'nın kafeleri, Ankara'nın zaten oturulup kalkılan yerleri çok azdır. Öyle İstanbul gibi kaynayamazsınız o şeyde ortalığa, mutlaka bir yerlerde göze çarparsınız. Şimdi şakası bir yana, bir de burada dış etkenlerde AK Parti ile CHP'nin arasında ayrışamaması, yani birbirlerine çok yakın güçlerde olması. Burada da tabii ki AK Parti çevrelerinin, daha doğrusu iktidar çevrelerinin de bu konuyu çok normaldir bir de bu ayrıca. Yani siyaseten rakibinin sonuçta açılan kaşının üzerinden biraz da o yumrukları atmaya devam edersiniz. Yani rakibinizin zayıf olduğu noktalarda gündemde tutmaya ve orayı daha da yıpratmaya gayret edersiniz. Bu da çok normal. Bütün bu çerçeve içerisinde baktığımızda algılar olguların önünde yürüyor. Sosyal medya konvansiyonel medyayı peşinden sürüklüyor. Hele ki bu türden kulis bilgilerinin çoğaldığı, duydum ki, dedik ki, işte az önce Sayın Kılıçdaroğlu'nun o yakınından aldığımız bu 5. kol faaliyetleri dediğimiz, yani günün sonunda baktığımız zaman bu dedikoduların, bu efendim bilgilerin ortalıkta konuşuluyor, tartışılıyor olması, işte o meşhur cinayet romanlarında söylenilen gibi sürecin sonunda kim faydalı çıkacak?